Merhaba dostlarım, ben Serdar. Bu videoda G T A San Andreas'a Android'de Cleo Mod kurmayı size göstereceğim. İlk önce e, bu videonun açıklamasına verdiğim linklerden Cleo Mod'u indiriyorsunuz. İlk önce ama ondan önce G T A San Andreas'ın telefonunuza ya da tabletinize yüklü olması lazım. Ondan dolayı açıklama, tekrar açıklamada verdiğim linkten, linkteki videodan, yani benim kanalımdaki videodan G T A San Andreas'ı indirebilirsiniz. Oradan indirdikten sonra Cleo Mod'u indirin ve sonra yani sonra G T A San Andreas'ı kurulumu yapın. Sonra bu videoya gelin. Öyle yaptığınız, yani kurulu olduğunu varsayarak başlıyorum. İlk önce Android'e geliyorsunuz, O B B'ye geliyorsunuz. Burada com nokta rockstar games nokta g t a s var. Bunu geri dönemlerde deyip sonra bir harf ekliyorsunuz. Bu kadar. İndirilenlere geliyorsunuz. Bu Cleo modun içine giriyorsunuz. Burada şöyle bir dosya var. com nokta rockstar games nokta g t a s. Bunu dataya atacağız ama ondan önce G T A San Andreas'ın şu en baştaki uygulamasını silmemiz lazım. Bunu sildik. Şimdi buradaki A P K'yı kuruyoruz. Kuruyoruz. <clears throat> Yükle diyoruz. Yüklendikten sonra bitti diyoruz. Sonra buradaki dosyayı kopyala deyip Android data buraya yapıştırıyoruz. Sonra tekrar en başa geliyoruz. Android O B B. Bu da ismini değiştirdiğimiz dosyanın ismini eskisine döndürüyoruz. Y harfini siliyoruz. Böyle oluyor. Böyle oldu. Şimdi bunlar olduktan sonra şunu alıp şimdi açıyoruz. Bu kadar. Şimdi size gösterelim. Offline diyoruz. Buradan oyun açıldı. Start game diyoruz. Size göstermek amacıyla yapıyorum. Evet, oyunumuz açılsın.
Gördüğünüz gibi sol üstte şeyler çıkıyor. Ana sahneye atladık. Şimdi şu an G T A San Andreas'tayız. Normalde oyuna başladığınızda yukarıdan oyuna başlamanız fark etmez. Eski kayıtlı dosyanızdan devam edebilirsiniz. Yukarıdan aşağı kaydırdığınızda hızlıca böyle menü açılıyor. Bu Cleo Mod'un menüsü işte. Burada car spawn diye bir şey var. Araç spawn etme. Şöyle sağ diyoruz, sol diyoruz. Ekran ortasına basınca spawn'ı dismiss deyince iptal ediyor. Böyle hileler falan var işte. Silah hilesi, can hilesidir. Bu kadar. Bunu açmanız yukarıdan aşağı hızlıca kaydırmanız yeterli. Evet, bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.